İzzet öldü mü? Nisan, Eşref'i ateşe atarak kurtulabilecek mi? Bu bölümün ölümcül oyununda kim hayatta kalacak? Selamlar millet, Dizzy yine karşınızda ve Eşref Rüya'nın üçüncü bölümü için heyecandan yerimde duramıyorum. İzzet'in ölümünün ardından Eşref bu sefer daha büyük bir düşmanla yüzleşiyor ve tahmin edin bakalım, sahneler alev alev yanacak. Nisan artık bu oyunu bitirmek için kendini aşacak hamleler yapmak zorunda. Kız resmen köşeye sıkıştı. Bir taraftan da Kadir ortalığı karıştırıyor. Eşref'i saf dışı bırakmak için yetimlerin arkasından iş çeviriyor. Ne kadar cesur ama tehlikeli bir hamle. Bu arada emniyet cephesinde Serdar oteldeki cinayeti soruştururken Eşref ve aşiretle karşı karşıya geliyor. Bu karşılaşma resmen büyük bir çatışmanın habercisi. İşin en ilginç kısmı ne biliyor musunuz? Nisan kendini kurtarmak için Eşref'i ateşe atmayı planlıyor. Ama Eşref'in başka bir yüzünü görünce büyük bir ikileme düşüyor. Bu yakınlaşma başına iş açacak gibi görünüyor. Çağatay ve Demet arasındaki kimyanın giderek güçlendiğini görüyoruz. Bu ikili resmen ekranı yakıyor. Eşref Rüya'nın üçüncü bölümü sizce nasıl olacak? Yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Takipte kalın. Dizzy her zaman sizlerle.